Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ağızda dağılan, yiyenlerin hazır zannedeceği güzel bir tarifle sizlerleyim. Tahinli kurabiye. Yapımı kolay, lezzeti çok güzel bir tarifi. Hemen buyurun yapım aşamasına geçelim. Oda ısısında bekletmiş olduğumuz 200 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabımıza ekleyelim. 1 su bardağı tahin ekliyoruz. Su bardağın dibindeki tahinimi de hepsini boşalttıktan sonra yoğurma kabıma 1 su bardağı kadar toz şekerimi de ekliyorum. Tabii ki siz daha çok tatlı seviyorsunuz, fazla ekleyebilir veya az tatlı seviyorsanız şekeri azaltabilirsiniz. Bir adet yumurta sarısını kabımın içine ekliyorum. Akını da üstü için kenarda ayırdım yumurtamın. Hamurumuzun içine sadece yumurta sarımızı ekliyoruz. Malzemelerimi spatula yardımıyla karıştırıyorum. Margarin veya tereyağımızı mutlaka oda ısısında çok güzel yumuşatalım arkadaşlar. Aksi halde malzemeleri karıştırmamız birazcık zor olabilir. Görüyorsunuz krema gibi oda ısısında güzel yumuşattığım için malzemelerini karıştırıyorum. Bu işlemi güzel yaparsak unumuzu da daha güzel eklemiş oluruz ve kurabiyemiz çok güzel kıvamlı olur. Yani unumuzu eklemeden önce bu malzemeyi güzelce karıştıralım. Krema kıvamına getirelim. Tahin çifte kavrulmuş da eğer arzuya göre varsa o şekilde de kullanabilirsiniz. Benim tahinim çifte kavrulmuş değildi ama çifte kavrulmuş tahinle de yapıyorum. O şekilde de çok güzel oluyor. Toz şekerimizin de güzel erimesi için spatula yardımıyla bastırarak güzelce birazcık erimesini sağlıyorum. O yüzden bu işlemi birazcık uzun tutuyorum. Sizlere de güzel göstermek adına kurabiyemizin tüm püf noktalarıyla size vermek istiyorum. Evet, toz şekerle güzelce birazcık bütünlendi. Şimdi hemen unumu eklemeye başlayabiliriz. 3 su bardağı un ekleyeceğim. 3 su bardağı un ekleyene kadar lütfen çok dikkatli ekleyelim arkadaşlar. İlk önce 3 su bardağı unumuzu ekleyelim. Ondan sonra gerekirse 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı daha un ekleyebiliriz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyasını da ekledim. Eğer unu bir anda eklerseniz hamurunuz sert olur.
O sebeple unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Birazcık hassas bir kurabiyedir normal kurabiyelere göre. Evet, hamurum istediğim kıvama geldi. Elimle yuvarlayacağım. Eğer dağılmıyorsa kurabiyem olmuş demektir. Ben 3 su bardağı yaklaşık yarım yemek kaşığı birazcık daha un ekledim. Tabii ki un marka kalitesine göre değişebileceği için o sebeple unumuzu ölçülü ekleyelim. Evet, elimde gördüğünüz gibi kurabiye hamurum dağılmıyor. Bu kıvamda olması yeterli. Şimdi hemen yuvarlayacağım ufak parçalarla. Ceviz büyüklüğünde veya birazcık cevizin ufak parçalarda alabilirsiniz. Biraz hafif elimle ben bastıracağım. Yuvarlayıp çok az avucumun içinde bastırıyorum. Yumurta akına sonrasında kıyılmış cevizimize batırıyoruz ve tepsime yerleştiriyorum. Sadece kıyılmış fındıkla da yapabilirsiniz veya kıyılmış cevizle kullanabilirsiniz. Geri kalan da yine aynı hamurum bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Birazcık daha kurabiyenizin kalın olmasını istiyorsanız avucunuz içinde bastırmanıza gerek yok. Ben birazcık piştiği zaman da yaygınlaşıp ince olmasını istedim. O şekilde daha çok hoşuma gidiyor kurabiye. Tabii ki siz birazcık daha kurabiyenizi toklu durmasını istiyorsanız hiç avucunuzun içinde bastırmayın. Direkt yuvarlayıp yumurta akına sonrasında cevize batırabilirsiniz. Bu tarifle yapılan kurabiye gerçekten çok güzel oluyor. Ağızda dağılıyor. Kolay bayatlamayan bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Geri kalan hamurumu da aynı işlemi yaptım. Evet arkadaşlar, tepsime yerleştirdim kurabiyelerimi. Fırınımı 170 derecede 10 dakika ısıttım. Şimdi ısıtmış olduğum fırınımı fansız ayarda kurabiyelerimi pişirmeye gönderiyorum. Sonrasında birazcık kızardığı zaman 165 dereceye alacağım. Kızarana kadar o şekilde pişireceğim. Ağır pişen kurabiyem daha lezzetli olacak. Evet, ben birazcık tepsime ayırmak istemedim. Hepsini tepsimde pişirdim. Biraz da yayıldı kurabiyelerim. Siz arzuya göre başka tepside yerleştirebilirsiniz. Tahinli kurabiye pembeleşene kadar kesinlikle fırında ellemeyin. Aksi halde dağılır. Birazcık zor sertleşen bir kurabiyedir fırında pişerken. Sonrasında da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kurabiyelerinizi servis tabağına alın. Aksi halde hemen kurabiyeleriniz dağılabilir. Ama tabii ki ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hiçbir sakıncası yok. Kolay da bayatlamayan harika bir kurabiye tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu lezzeti tatmanızı çok isterim. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.